Oyunlarda Türkçe dil desteği genellikle olmuyor. Türkiye'de salgın gibi oynanmasına rağmen Türkçe arayüz ya da altyazı sağlamayanlar da var. Neredeyse bir avuç insanın oynamasına rağmen detaylıca Türkçe'ye çevrilmiş olanlar da. Ben konuyu budaklandırmadan önce beğeniye bir basıverin. Türk oyuncular haklı nedenlerle dil desteği istiyor. Her dil var. Daha tarım devriminden bir haber kabile dilleri bile var. Utanmasalar ölü dilleri koyacaklar. Ama nedense Türkçe'ye yer yok. Halbuki Türkiye'de ciddi bir oyuncu nüfusu var. RTE ekonomisinde bile lütfedip oyuna para veriyorlar. Bu özverinin karşılığını görmek istiyorlar. Bir zamanlar özel oyunlarına Türkçe dublaj ekleyen Sony üstelik çok kaliteli isimlerle çalışıyordu. Şimdi altyazıyı bile fazla görüyor. Konsol dedin mi aklı karışan ama PlayStation dediğinde ne olduğunu anlayan bir milletten bahsediyoruz. Eş anlamlı olmakla kalmamış, cins adını yemiş PlayStation. Buna rağmen herhangi bir destek yok, kalmadı. The Last of Us Remastered 2 diyeceksiniz ama o Naughty Dog'un vatanperverliği. Spider-Man'de Harun Can beklerken Örümcek Adam'ı bile bulamadık. Başka bir örnek. Her oyunu ayrı rezilliklere imza atsa da ülkemizde muhtaç gibi alınıp oynanan Assassin's Creed serisinde tam 13 oyun var. 14 olacak birazdan. Ama birinde bile Türkçe dil desteği yok bildiğim kadarıyla. GTA, Call of Duty vesaire örnekleri saymaya devam edebiliriz Türkiye'de ciddi kitlesi olmasına rağmen Türkçesi olmayan oyunları, serileri. Bense oyunların Türkçe olmasının gerekmediğini düşünüyorum. Daha doğrusu düşünüyordum. Diyordum ki Türkçesi yoksa İngilizce oynayın. İngilizce bilmiyorsanız Türkçe yama yükleyin. Türkçe dil desteği olanları oynayın. Ya da 21. yüzyılda hayatta kalmak için İngilizce öğrenin. Dünyada bilgi üretiminin, bilgi iletişiminin en yoğun olduğu dili öğrenmemek cehaleti tercih etmektir. Acizce benim anlayacağım dilde üretin diye şirketlere yalvarmayın. Bazılarınız sadece Türkçe altyazısı olan oyunların hikayesini anladığı için onları en iyi oyun falan zannediyor. Biraz ufkunuzu genişletin derdim. Tabii ki bu kadar katı bir görüşe sıcak su eklemek gerekir ki yumuşasın. Ekliyorum. Ülkemizde bir yabancı dil sorunu var. Neredeyse kreşe kadar indi İngilizce öğretimi. 15-20 yıl boyunca İngilizce eğitimi görüyoruz. Yine de dili edinemiyoruz. Dersler, seçmeli dersler, özel dersler, kurslar, mobil uygulamalar, eğitim setleri hiçbiri kâr etmiyor. Sistemden gazi olarak çıkıp da iş dünyasına adım attığımızda ise köle gibi çalışıyoruz. Gibi yanlış kelime seçimi oldu, onu olarak sözcüğüyle değiştirelim. Hırsızların, hainlerin sisteminde köle olarak çalışıyoruz. Kendimize ayıracak zamanımız kalmıyor. Hani öyle oturup bir kitap okuyayımlık bir zaman da değil, yanlış anlaşılmasın. Birincil insan ihtiyacı olan uyumaktan bahsediyorum. Bir de üstüne kalkıp 20 yıl boyunca başarısız olduğumuz bir konuya kütle bölü hacmi yüksek mesai harcamak olası görünmüyor. Türkçe yoksunu oyunlara benim çözümüm şu. Henüz öğrenciyseniz ve sırf İngilizce bilmediğiniz için Türkçe dil desteği istiyorsanız ilk iş olarak İngilizce öğrenmeye bakın. Öğrenci değilseniz ama boş vaktiniz varsa çıtırdan öğrenmeye çalışın. Vaktiniz yoksa çeviri ekiplerine maddi destek sağlayın. Alım gücü yükseldiğinde bölgesel destek zaten kendiliğinden gelecek. Benim aklıma Gelen ilk çözümler bunlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Tartışmayı ilerletmek için beğenmeyi unutmayın. Mutlaka beğenin. Beğenirseniz GTA 6 Türkçe olacak. Söz.